Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, Sarı Mavi Lacivert ile ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun. Artık her zaman Fenerbahçe'den bilgiler içeren videolar paylaşıyoruz. Lucas Moura'nın geleceği açıklandı. Fenerbahçe ilgilendi. Fenerbahçe transfer haberleri. Yaz transfer döneminde yeni bir yapılanmaya giden Fenerbahçe, kadrosuna birçok yıldız kattı. Lacivert takım, UEFA Konferans Ligi'nde son 16'ya yükseldi ve lider durumda. Canio'nun geçici transfer listesinde yer alan Lucas Moura'nın geleceği şimdiden belli oldu. UEFA Konferans Ligi'nde son 16'ya kalan Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'de zirvede yer alıyor. Koyu Sarı Lacivertli ekip, transfer molası için çalışmalara hız verdi. Yönetim sezon sonunda liderliği ele geçirip şampiyonluk kuraklığına son vermek istiyor. Lucas Moura, neredeyse her transfer döneminde Fenerbahçe'nin gündemindeydi. Moura sözleşme kararı. Aspor.com.tr editörü Mehmet Göksel Taşova'nın Brezilya basınından derlediği habere göre, sezon başında Sao Paulo'ya transfer olan Brezilyalı yıldız, geleceğiyle ilgili kararını verdi. 31 yaşındaki kanat oyuncusunun kulübüyle ay sonunda sona eren sözleşmesi uzatılacak. Amerika Birleşik Devletleri, Meksika ve İngiltere'den teklifler alan Brezilyalı yıldızın 3 yıllık yeni sözleşme imzalayacağı bildirildi. Lucas Moura, 13 Ağustos 1992'de Brezilya'nın Sao Paulo şehrinde doğdu. Futbol oynamaya Sao Paulo altyapısında başladı. 31 yaşındaki yıldızın şu anki piyasa değeri 5 milyon euro.